Ee, bu iki ay içerisinde bir de rekor denemesi Guinness'a girmek için, değil mi?
Evet.
Böyle bir şey olmuş.
Bir, yani Guinness kitabına Ekim ayında e, inşallah gireceğiz. Ama e, inşallah gireceğiz.
Giriyor musunuz? Hı hı.
E, ama rekoru kırdık. E, rekoru kırdık. E, bizden evvel rekor bin altı yüz yirmi metre ile e, Endonezya'da, e, Uzak Doğu'da olmuştu. E, yani bin altı yüz yirmi metre podyum, iki yüz yirmi beş manken. Biz e, iki bin altmış metre, yani iki kilometreden fazla podyum, iki yüz elli mankenli yaptık. Benim yüz elli parçaya yakın kıyafetim sergilendi. yüz parçada o yaptığımız merkezdeki butiklerinki sergilendi. Sertifikam elimde. E, bu da bir ilklerden bir tanesi. Şimdi birkaç Guinness daha var e, önümüzdeki yıllarda.
Hı hı.
Çünkü artık e, artık hayatımda bakıyorum. Yani ben beş yaşında bu işi yapıyordum.
Hı hı.
Dikiyordum. Liseyi bitirdiğimde yemin etmiştim bunu yapacağıma. Üniversiteyi bitirdiğimde, Belçika'dan döndüğümde bir gün bu işte çok ödül alacağımı ve talebelerim olacağını ve beni bütün ülkemin tanıyacağını, dışarıda da alacağıma yemin etmiştim. Ve bunların hepsini yaptım. Yani artık ödüllerim daha. Bundan sonra artık böyle, hayır, bundan sonra bunlar keyif.
Skor ve rekor peşindesiniz bundan sonra anladığım kadarıyla. Hı.
Bunlar keyif kısmı artık yani. Çünkü mesela şu anda artık bir müşteriye çok sevmediğim sürece elbise dikmek zevk vermiyor.
Hı.
Çünkü ihtiyaçlarınız da belli bir yaştan sonra o kadar kalmıyor. Ben zaten çok pahalı bir hayatım yoktur. Yani Bodrum'daki evimi çok seviyorum. Küçük bir güzel atölyem var. İstanbul'da Cihangir tarafında işte eski bir binada güzel yaşıyorum. Atölyem var. Ee, zaten Karaköy Köprüsü'nün üstünü hala seviyorum. Ekmek arası balığımı seviyorum. Ee, çayımı seviyorum. Çok pahalı bir yaşamım yok. Ama e, artık kırkıncı yılım tam on beş Eylül'de bitti.
Maşallah.
Meslek hayatım. Bundan sonra hakikaten çok seveceğim insanlara dikmek ya da adımla zaten kurumsallaştı Cemil İpekçi. İşte markalara, ben mesela size üç tane model ismimle veriyorum ve siz onları Cemil İpekçi olarak satıyorsunuz. Ya da işte bir herhangi bir kokuya adımı veriyorum. Ee, onlar zaten bize idare ediyor ve güzel yapıyor. Ama yaşamımda yani tabii altmış dört yaşına da girdiğim için şu anda artık korkularım da başlamaya başladı. Çünkü bir bu kadar ömrüm yok. Ve ömrümde şarkı söylemek istiyorum. Çünkü gençken, evet Belçika'da talebeyken akşamları para kazanmak için bir kulüpte şarkı söylüyordum.
Aha. Neler söyler, ne, ne tarz, ne tarz söylerdiniz?
Modellik yapıyordum. Yani Türkçe söyleyemiyorum, Fransızca çok iyi söylüyorum. Çünkü ben bir dizör gibi şarkıcıydım. Yani işte Gilbert Bécaud gibi, Jacques Brel gibi daha konuşarak şiirsel söyleyebilen bir sesim ve tonum var.
Oo. İster misiniz bize böyle minicik bir şey okumak?
Ama bir tane Türkçe, bir tane Türkçe Bir şey söylemek istiyorum. Ee, bir oyun oynamak istiyorum. Tiyatrocu değilim ama kimseyi oynayamam ama kendi hayatımdan pasajlar oynamak istiyorum. Ee, eğer bütçem yeter ve sponsorlar bulursam hayatımda bir film yapmak istiyorum. Oynamak istemiyorum içinde ama film yapmak istiyorum.
Yine sizi anlatan bir filmi.
Yani o filmin oyuncularımı seçeyim, senaryosunu senaristle çalışayım ve onun arkasında production kısmında ben olayım ama sanat yönetmeni ve kostümlerini yapayım.
Sizi anlatan bir film.
Bir film yapmak istiyorum. Çünkü e, bu, bunları da on sene içinde yaptın yaptın. İşte kitap yazıyorum zaten, birkaç ay oldu başlayalı. Dört kitap halinde. Bir doğduğum gün,
Hı hı.
bir gün öncesi sonrası iki kitap. Sonra hayatımı yirmi yıl, yirmi yıl ve yirmi yılı. Katiyen adlar vererek onları anlatarak değil, sadece hissettiklerim, duyduklarım, kazandıklarımı zannettiklerim, kazandıklarım, kaybettiğimi zannettiklerim ve kaybettiklerimle ilgili kitaplar.
Adlar verdiğinizde tedirgin olacak birileri var mı?
Neler?
Ya isimleri verirseniz.
Hayır, hayır. Zaten e, çok özel hayatıma giren isimlere adlar taktım. Mesela bir tanesi benim hayatımda kanatlı bir at gibiydi. Pegasus dedim ona. Bir tanesi hayatımda benim küçük ayıcığımdı. Ay, e, minik teddy bear ayıcık dedim. Bir tanesi hamam böceği gibiydi. Böyle her dakika her yerden çıkardı.
Çok sevmişsiniz belli yani.
Se- severim, hamam böceği de çok sevimlidir. Ona bir hamam böceği dedim. Yani kendi okuduğunda anlayabilir.
Hı.
Beraberce olduğumuzdaki insanlar anlayabilir ama adlar çok önemli değil.
Hı hı.
Çünkü benim yaşadıklarım önemli. Aslında yaşadığım kişileri de çok önemsemiyorum artık. Ben kendi yaşadıklarımı çok önemsiyorum. Çünkü e, bakıyorsunuz o yaşadığım on yedi yıllık büyük aşk, altı yıllık aşk, sekiz yıllık aşklarda aslında bir hayalleri kuruyorsunuz ve o hayalleri siz yaşıyorsunuz. Karşınızdakinin sizi ne kadar sevip sevmediği önemli değil. Bu bir oyun ve oyunun senaryosunu ben yazmışım, castingini de ben yapmışım. Başrol oyuncusu da o olmuş. Ama bir süre sonra oyuncu değişmiş, yerine başka biri gelmiş. O oyun çok tutmuş, on yedi yıl sürmüş. Ee, onun gibi bir, bir şey hayatımda. Onun için benim hissettiklerim e, bana hissedilenlerden daha önemli.
Kendi söküğünüzü diktiniz mi hiç?
Efendim?
Kendi söküğünüzü diktiniz mi? Yani terzi kendi söküğünü dikemez ya.
Evet, e, ben dikerim.
Diker misiniz?
Kendi söküğümü de dikerim. Hatta senelerce ablamın da düğmelerini, eşinin düğmelerini de diktiğimi biliyorum. Çünkü ablam hayatında hiç böyle şeyleri bilmez. Ee, yapmak istiyorum. Eğer Türkiye'nin şartları, çünkü kötü bir seneler yaşıyoruz, uygun olur.
Hı hı.
Ben de sağlığım yerinde olursa bu on seneyi böyle kullanmak istiyorum.
Bizim e, Ufuk şarkı deyince siz böyle mikrofon aldı geldi ama e, Ufuk o gaza getiremeyeceğiz galiba. Anladığım kadarıyla herkes mi istiyor? Yapmayın. Yani söyler misiniz bir parça? Söylemek ister misiniz?
Yani ben Fransızca birkaç şey, bir iki kelime söyleyeyim.
Lütfen. Ufukçum evet. Kameranın altından geçecek, sürünerek gel. Evet. Ufuk da bizim sevgili neyimiz? Kaplumbağamız <laughs> şu gelişiyle. Buyurun. Aman bu bir ilk olacak galiba.
Quand il me prend dans ses bras, Il me parle tout bas, je vois la vie en rose. Il me dit de mots d'amour, de mots de tous les jours, et ça me fait quelque chose. Il est tendre dans mon cœur, il est par le bonheur, car je vois la vie en rose. C'est lui pour moi, moi pour lui dans la vie. Il me l'a dit, l'a juré pour la vie. Quand il me prend dans ses bras, il me parle tout bas, je vois la vie en rose.
Bravo. <laughs> Bravo.
Bu gençlik yıllarında tabii ki çok hoştu.
Harika.
Çünkü hayatımda en sevdiğim tarafım, babam Akademi birdeyken iflas etmişti. Fitat Sineması, Dünya Sineması, işte Yeni Melek, İpek e, film e, stüdyoları hepsi büyük babamlarındı ve bizlere miras kalmıştı. E, Atlas'la Lale'de de annem ortaktı, Elhamra'da da hisseleri vardı.
Oo, Beyoğlu sizinmiş bildiğiniz.
Çemberlitaş Sineması.
Benim bütün gençliğimin geçtiği sinemalar.
Adana'yı çok iyi bilme nedenlerinden bir tanesi, çünkü Adana'da şimdi ismini hatırlamadığımda iki sinemamız, mülkümüz vardı.
Hmm.
Halam ve kocası e, Doğu ve Güneydoğu sinemalarının idarecisiydi. Onun için Vali Konağı'nda, otur, Vali yolunda oturuyorlardı. Onun için halamlara giderdim. Ben tam e, Akademi ikiye geçerken iflas ettiler ve her şey gitti. E, çok güzel bir talebelik hayatı sürerken birden e, okumam devam ed- devam etmek mecburiyetindeydim. E, hayatımda işte bir kulüpte barmenlikle başladım, garsonluk. Sonra e, bir gün mırıldanırken kulübün sahibi duymuştu. Dedi ki böyle arada bir şarkı söyleyip biraz da işte drag show yapar mısın? E, kabul ettim, onu yaptım, modellik yaptım ve akademiyi kendi paramla okuyup e, ve öyle bitirebildim.
Bravo. Ama sizde hayat var. Bu müzik işine mutlaka girin.